Gündüzüne diye başa dönüyor.
Muhteşem Yüzyıl'ın Süleyman'ı Halit Ergenç, eşi Bergüzar Korel ve çocuğuyla beraber güneşin keyfini çıkarıyor.
İyi, siz nasılsınız efendim?
Dizinin sona ereceği yönündeki iddialara oldukça kızıyor Süleyman.
Niye herkes bunu soruyor? Böyle bir şey yok. Niye herkes bunu soruyor? Ben anlamıyorum. Kim çıkardı böyle bir şey? Herkesin geleceği ne olacak? Devam etmeyecekmiş galiba diye sorular soruyor ama kim çıkartıyor anlamıyorum. Böyle bir şey yok yani arkadaşlar.
Var olan senaryo grubunun diziyi devam ettirmeye yeteceğini düşünüyor Halit Ergenç.
Tabii yani zaten var olan senaristlerimizle Meral Hanım'ın çok ciddi bir çalışması vardı zamanında. O doğrultuda da devam edecek yani.
Cemil İpekçi'nin 7/24 dolu dizgine yaptığı "Gençler Kanuni Sultan Süleyman'ı dizi yüzünden mavi gözlü zannediyor" eleştirisine ne cevap verecek peki?
Böyle tartışmalara ben Cemil Bey'in de girdiğini düşünmüyorum. Yani olmaz öyle bir şey. Ne Meryem ne gerek yok böyle şeylere. Hiç konuşmayalım biz bunu.
Ünlü çift Ceyda Düvenci'yi de doğum gününde yalnız bırakmadılar.
Nasılsınız? İyi, siz nasılsınız? Sağ olun.
Sakallarında çıkan beyazlar dikkatimizi çekiyor Muhteşem Süleyman'ın. Acaba boyatmayı düşünüyor mu?
Sakallarınız iyice olmuş da beyazlıklar görüyorum. Boyatmayı falan düşünüyor musunuz?
Hayır, hayır.
Ceyda